MediaMarkt.
İçimden geldi.
Dünyanın en güzel aşkı.
Sensiz olmaz.
Bunlar hep öngörü ve soyut işler. Elimizde tuttuğumuz, cebine koyabildiğin tek veri var. Tek veri.
Şansal abi hoş geldiniz.
Merhaba Olcan.
Bir kupa maçı atlattık, ardına Süper Lig devam etti. Fenerbahçe için iki zıt sonuç aslında. Bir tanesinde elendi ezeli rakibine karşı. Diğerinde de puan farkı 3'e indi. Psikolojik savaş dolu bir haftaydı. Aslında Fenerbahçe ile başlayalım Şansal abi. Kendisini kupa kazanmak adına son aşamaya taşıyacak kritik bir maçta kırıldı Fenerbahçe ki genelde bu oluyor. Fakat yarıştan kopacağı kritik maçlarda da tabiri caizse ölüm kalım maçlarında ölmüyor Fenerbahçe. Bu durum son 3 sezonda oluşan kulüp ve takım karakterine dair neleri anlatıyor?
Şu var, çok ciddi bir ivme kaybediyor Galatasaray rekabetiyle ilgili olarak. 2'de 2 kendi sahasında kaybetti. Bu Fenerbahçeli'nin, Fenerbahçe camiasının çok alışkın olduğu bir durum değil. İçeride ligde 3-1 kaybettin. Hadi Mourinho yeniydi, kadro yeniydi, takımı oturtamamıştı. Geldin ligde yarışta gerideyken bu defa kendi sahanda hem de ilk yarıda özellikle adeta rakibine teslim olarak yine maçı kaybettin ve bu defa kupadan elendin. Fenerbahçeli buna alışkın değil. Galatasaray otobüsünden naklen yayın izledim kupa maçından sonra. Abdülkerim diyor ki Kadıköy evimiz gibi oldu. Geliyoruz, yeniyoruz, gidiyoruz diyor. Yakın zamana kadar bunun tersi olurdu. Fenerbahçeli bunu çok kabul edemiyor baktığında. Yani o bakımdan o maçın üstündeki futbol olarak da özellikle ilk yarıda Galatasaray'ın çok gerisinde kaldı Fenerbahçe. Yani neredeyse aciz içinde oynadı Fenerbahçe. İlk 10 dakikada Galatasaray 5 korner attı. 2 gol kaçırdı, 1 gol attı. Fenerbahçe daha Galatasaray ceza alanına girmemişti. Öyle bir maç oldu. Fenerbahçeli'ye bunu anlatamazsın. Bu kadar iddialı kadron var diyorsun. Bu kadar büyük dünya çapında hocam var diyorsun. Ama geliyor gidiyor seni yeniyor. Abdülkerim dediği gibi 2 maç, 2 mağlubiyet, orada bir beraberlik, derbi galibiyeti olmadan bir Beşiktaş maçın kaldı derbi adına. Bu gidişi Fenerbahçeli'nin Trabzon galibiyeti elbette köpüren suları biraz dindirmiştir ama bu Galatasaray yenilgilerine Fenerbahçe taraftarının içselleştireceğini çok düşünmüyorum. Hatta hiç düşünmüyorum.
Trabzon maçını söyledin Şansal abi. Orada da bir Talisca resitali vardı diyebiliriz. Süper Lig kariyerinde ilk kez hat-trick yaptı bu arada. Ben buna biraz şaşırdım. Hani o kadar spektaküler goller atmıştı ki Talisca. Transfer olduğundan beri de beklenen haliyle ilk maç kazandırmasını yaptı ve klasik bir Talisca golü attı. Mutluluğu ve özgüven kazanışı da vücut diline yansımıştı bence. Gol sevincini de Mourinho'yla paylaştı. Talisca sezonun kalanında nasıl kullanılmalı?
Talisca hazır gelmedi Türkiye'ye. Ben senin programını da izledim. Transfer gelecek gelmeyecek şeylerinde. Kaç En az 2 ay oynamadı değil mi Suudi Arabistan'da?
Evet.
2 ay.
Evet, oynamadı.
Zaten Suudi Arabistan'da tempolu günümüze uygun antrenman yok. Yavaş, o sıcak havaya uygun hantal antrenmanlar. Bunun üstüne bir de 2 ay maç eksikliğin var. Aslında ara transferde gelen futbolcu Skriniar gibi bugün alırsın, yarın oynatırsın. Ve tap noktada oynar sana. Talisca'nın hazır gelmeyeceği belliydi. Zaten fizik gücü çok yüksek bir oyuncu değil ki Talisca. Gelsin, gitsin, bassın, alsın böyle bir oyuncu. Talisca kariyerini neyle yaptı? Son vuruş ustası. Son vuruşta kalitesi çok yüksek bir oyuncu Talisca. Fenerbahçe'yi ikinci yarıda diğer maçların oranla farklı kılan bir son vuruş ustasının ortaya çıkmasıydı. Geçmiş programlara bakalım. En az 8-10 programda görürüz ki bir vuruş ustası, son vuruş ustası Fenerbahçe lazım diye. Bunu herkes görüyor. Yani tribündeki seyirci görüyor. Ekran başındaki görüyor. Şimdi Osimhen kupada bir gol attı. Kaleci İrfan Can dahil herkes topu ağlarda gördü. O kadar darbeli vurdu. Fenerbahçe'ye bakıyorsun, Tadic'e bak. Dzeko'ya bak, El Nesri'ye bak. Geldiğinden beri böyle bir darbeli vuruş yaptığını gördün mü?
Neredeyse hayır.
Son Trabzon maçı gene ayak içi Dzeko. Tamam köşeye de vurdun ama tıngır mıngır giden top kardeşim. Biraz iyi bir kaleci bunlara izin vermiyor. Fenerbahçe'yi farklı kılan bir son vuruş ustasının ortaya çıkmasıydı. O kalitenin ortaya çıkmasıydı baktığında. Çünkü neden son vuruş ustası diyoruz? Topu alayım, düzelteyim, bekleyeyim, önümü açayım. Günümüzün futbolunda bu yok. Ağzının içine sokuyorlar kramponu. Yani en azından önünü kapatamasa senin rahat vurmanı engelliyor. Tek vuruşun bunun için önemi var. Attığı 3. golü hatırlayalım. Gelişine vurdu. Tam sezonun en iyi gollerinden birini, belki birincisini attı.
Müthiş bir goldü gerçekten.
Talisca zaten bunları yapan adam. Beşiktaş'ta oynarken dikkat edelim. Frikikler yarım gol gibi. Daha burada henüz daha o şeye gelemedi ama çoğu şeyi paslanmış durumda. Yani bundan sonraki maçlarda da aşırı bir şey yapacağını düşünmüyorum. Eğer Talisca'dan bir şey bekliyorsan önümüzdeki sene mutlaka olacaktır. Ama şimdi antrenman yiye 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 her geçen maç biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama bir mucize yaratır mı? Çok kolay değil. Ha, gol şansı olarak bana göre El Nesri'den de, Tadic'den de, Dzeko'nun da çok önünde. Ben bazen düşünüyorum acaba ileride tek santifor oynar mı diye. Böyle aklıma gelmiyor değil. Hiç olmazsa vuruyor adam, bir vuruşu var. Darbeli vuruyor, öyle vuruyor. Tek vuruş yapıyor, düzelteyim demiyor. Geç kalmıyor, rakipten baskı yemiyor baktığında. O bakımdan %100 randımanı seneye olacaktır. Ama bu sene de üstüne koyarak gideceğini düşünüyorum. Ama geç mi kaldı dersen elbette geç kaldı. Fakat alınırken belliydi bu. Henüz hazır olmadı.
Evet.
Hazırlığın en az 2-2,5 ay süreceği belliydi zaten.
Bir de şu çok net bence Şansal abi. Son golde yaptığı vuruşu Fenerbahçe'de bırakın bu sezonki kadroyu çok uzun yıllardır yapabilecek bir oyuncu yok.
Evet, kesin öyle.
Bu net bir kalite eksikliği demek zaten.
Hep söylüyoruz, Fenerbahçe'de son vuruş eksikliği çok ciddi ölçüde var. Çok ciddi ölçüde. 15'er 20'şer gol atsın isterse En-Nesyri ile Dzeko. Bu son vuruş eksikliği var Fenerbahçe'de.
Aynen öyle.
Penaltıları dahil son vuruş eksikliği var. Penaltıyı da çok iyi attığını söylemeliyiz.
Yanaya.
Penaltı deyip geçmeyelim. Yani kaleci Uğurcan anlamış olsa bile kurtarma şansı hemen hemen yok. Niye? Hem yan ağlara hem darbeli vurdu. Orada da plase yok. Darbeli vurdu.
Talisca dışında sormak istediğim iki isim daha var Şansal abi. Saint Maximin ve Bright Osayi Samuel. Fenerbahçe'deki atletizm eksikliğinden sezon başından beri bahsediyorsunuz. Sizce Sarı Lacivertlilerde Mourinho'nun tekrar dörtlü savunma ve Maximin'le Osayi kullanımı ne vaat ediyor? Bir de trajikomik bir konu var. Neredeyse kadro dışı kalma potansiyeli olan iki oyuncuydu Osayi ile Maximin.
Evet. Kesin. Bana göre Mourinho'nun bu sezon yaptığı mega yanlışlardan biridir. Osayi ve Maximin'i yok sayması, neredeyse sezonun tamamına yakınında kulübede oturtması. Mega hatalarının başında geliyor. Fenerbahçe zaten ağır bir takım. Geldiğinde bunu Mourinho kendi söyledi. Fenerbahçe çok yavaş oynuyor diye. İki tane atlet oyuncusu var. Biri Osayi, biri Saint Maximin. İkisini de çok uzun oturttu. Hadi hadi Osayi'yi burada Fenerbahçe'de buldun. Bu Saint Maximin'i sen önerdin, sen getirdin. Sonra sen anlaşamadın adamla. İstediklerini yapmıyorsa yaptır. Sen lider hocasın. Onun başındasın. O kötü alışkanlıklarından vazgeçir. Ayrıca ben şunu yaparım. Yok topla çok oynuyormuş, o oluyormuş, bu oluyormuş. İsterse topu cebine koyup evine gitsin. Gene oynatırım Fenerbahçe'de. Adamda sanki at gözlüğü var. Atlar sağa sol görmesin diye takarlar ya koşarken böyle. Hiç yan pas yok adamda. Hedef direkt kale. Fenerbahçe'de böyle bir oyuncu yok. Ve yatırıyor, kaldırıyor, yatırıyor, kaldırıyor. Asistine bakalım.
İki sarı kart gördürttü.
Evet, Fenerbahçe'de kenara giden oyuncular hep topu paralel kesiyorlar ve savunma ayak koyuyor, kafa koyuyor, uzaklaştırıyor. Sıfıra indi. Geride penaltı noktasının arkasında boşta bulunan, markajda bulmayan Talisca'ya attı topu görerek, bilerek tam bir asist dersi verdi. Fenerbahçe'de ben Napoli'ye gitti biliyordum. Sonradan işi bozulmuş. Fenerbahçe'nin yanında olsam yeni sezon için mutlaka elimde tutarım. Osayi için de aynı şeyler geçerli. Fenerbahçe'nin Osayi'yi gönderdiğini kabul edelim. Daha iyisini getirme şansı var mı ya da garantisi var mı? Elbette şansı vardır da garantisi var mı?
Garantisi yok. Çok büyük meblağlar lazım.
Yok. Sonra öne iyi oynayan bir oyuncu, geriye çabuk dönen bir oyuncu. Bir ara bu dağıldığında böyle çok kişisel oynamaya başlamıştı ama son Trabzon maçında da gördük ki müthiş etkili oldu. Çok iyi hücuma çıktı, penaltıyı aldı baktığında. Çabuk, kıvrak geri dönüyor, mücadele ediyor. Kardeşim niye bırakıyorsun adamı ya? Pazarlığını et, ikna et, onu yap, bunu yap. Gerekirse 3 kuruş fazla ver.
Tut elinde bilinen adam, sana yararlı bir adam. 5. senesini tamamlamış, burada bir istikrarı var. Bana göre yani iki atletin Fenerbahçe'de bunca zamandır yedek kalmasını çok ciddi bir Mourinho yanlışı olarak görüyorum.
Hatta 3. atlet Oğuz Aydın da yarım sezon oynamadı. O da diğer bir hızlı adam.
Şimdi Oğuz Aydın'ın da ancak 14. haftada Mourinho'ya kendini kabul ettirebilmesinde de bir ironi var. Ben şuna da üzülüyorum mesela. Amrabat bu kadar savunmanın arasına girip oynayacaksa, orta saha boşluğu yaratacaksa falan, İsmail bu kadar kesilmeyi hak ediyor mu acaba? Türkiye'nin en iyi top kesen adamlarından biri. Bir de Amrabat oranla daha önde oynamayı seviyor. Rakip ceza alanı çevresinde dolaşıyor, top alıyor, vuruyor, deniyor falan. Tamam, sakatlıklar falan geçirdi ama İsmail'den de daha fazla yararlanmak lazımdı. 70 dakika sahada Tadic'i gördük. İrfan Can Kahveci'den de daha fazla yararlanmak lazımdı. Doğrular var ama yanlışlar da az değil açıkçası. Sonuçta Trabzon maçı 3 puandan çok fazlası. Eğer o maç kaybedilmiş olsaydı istifa sesleri zaten ilk yarı sonunda bir cılız çıktı. Çok maçın geri kalan dakikalarda daha güçlü çıkardı. Kongre tartışmaları bugün yapılırdı. Fenerbahçe bütün bunların önünü kestiği gibi puan farkını 3'e indirip yeniden bir şampiyonluk heyecanını, umudunu tazeleyip bu hesapları yapmaya başladı. Fenerbahçe'yi farklı kıran ikinci yarıdaki o baskısında hücumların çok iyi vuran bir adamla sonuçlanmasıydı. Tek fark buydu bana göre. Mesela oralardan bir başka Fenerbahçeli futbolcunun çok da kolay gol yapacağını hücumcular adına söylüyorum. Düşünmüyorum açıkçası. Yani En-Nesyri, Tadic, Dzeko falan düşünmüyorum bunu. Belki Fred falan yapar. Onlar da orta saha oyuncusu sonuçta.
Evet Şansal abi, Fenerbahçe'yi bitirdik. Beşiktaş'a geçelim. Galatasaray bu haftayı bay geçmişti. Beşiktaş'ta sahaya çıkan büyük takımlardan biriydi. Hafta hafta inişli çıkışlı bir grafik var Beşiktaş'ta. Türkiye'de futbolun çok önemli bir bölümüne bizzat hakim ve tanık birisiniz Şansal abi. Beşiktaş'ın bu sezonu gibi bir büyük takım sezonu hiç hatırlıyor musunuz?
Yok, hatırlamıyorum.
Bu kadar zıt.
Evet, hiç hatırlamıyorum. Yani geçen hafta da konuştuk. Maç mı seçiyorlar acaba diye. Gördükçe bu insanın içinde pekişmeye başlıyor. Sen Atletik yendin. Bu sezon Avrupa Kupalarını dize getiren bir takım. Lyon'u yendin. Galatasaray'ı yendin. Fenerbahçe'yi yendin. Bütün zor maçlarda alnının akıyla çıktın. Ama bu sıradan maçlarda 10 kişilik rakibe yeniliyorsun. 9 kişilik rakibe yeniliyorsun. Kasımpaşa'dan son saniye kurtarıyorsun. Şu var, futbolun da bir adaleti olduğuna dün gene inandım. Kasımpaşa 1-0 öne geçtikten sonra o kadar böyle sallandı ki savunmada topu çeviriyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Ve ikinci yarıda inanılmaz golleri öyle kaçırdı ki sanki futbol Kasımpaşa'ya bir ceza kesti son dakika penaltısıyla. 10 kişi oynamak çok ciddi bir eksiklik ama sen Beşiktaş'sın ne olursa olsun. Beşiktaş savunmasını bir türlü oturtamadı. Yani Galatasaray maçı çok özel bir motivasyon kabul ediyorum. Odur budur hepsi tamam. Ama onun dışında Beşiktaş savunmasını oturtamadı. Tayyip Talha son iki maç kırmızı kart görüyorsun. Yani biraz kontrollü ol kardeşim. Koca bir ikinci yarıyı takımın bir eksik oynuyor. Ha buna rağmen Beşiktaş takımı bu kadar çöker mi? Ne bileyim geri dörtlüyü üçle, orta sahayı beşle, forveti tek adama dön falan. O bir eksiği gene telafi etmeye çalış hoca olarak da. Yani Beşiktaş'a çok ciddi bir yeniden yapılanmaya ihtiyacı var Beşiktaş'ın. 5-6 tane banko oynayacak adam var. 5-6 tane asla Beşiktaş'ta oynamayacak adam var. Bana göre bütün zikzaklar onlar bunlar da buradan oluyor. Beşiktaş'ta büyük takım refleksini gösterecek oyuncuya ihtiyaç var. 5-6 tane böyle oyuncusu var Beşiktaş'ın. Büyük takım refleksini gösterebiliyorlar. Ama diğerleri gösteremiyorlar. Diğerleri sıradan takım oyuncuları. Beşiktaş'ın bu oyunculardan hızla kurtulması ve Beşiktaş formasını taşıyabilecek o tecrübeye, kariyere, kaliteye sahip oyunculara yönelmesi gerekiyor.
Galatasaray'a geçelim Şansal abi. Geçtiğimiz hafta içi oynanan Ziraat Türkiye Kupası maçına tekrardan dönelim. Okan Buruk, Osimhen ve Davinson liderliğinde Galatasaray bir kez daha baskının en yüksek olduğu anda ezeli rakibini Kadıköy'de mağlup etmeyi başardı. Şu ilginç bir istatistik gerçekten. Galatasaray Ali Koç döneminde Fenerbahçe'yi Kadıköy'de 8 maçta 5 kere mağlup etmiş ve yalnızca da Fenerbahçe'nin bir galibiyeti var. Bu tabloyu böyle biraz daha detaylandırırsak nasıl değerlendirirsiniz?
Bu alışkanlık kolay kazanılmıyor. Kolay kazanıldıktan sonra da kolay kaybedilmiyor. Fenerbahçe bir alıştı. Galatasaray neredeyse Fenerbahçe maçlarında galibiyeti unuttu. Şimdi o makas, o çark ne dersen de sanki tersine döndü. Sen Galatasaray'dan bu sene kendi sahanda 2 maç oynadın, ikisini de kaybettin ve 5 gol yedin, 5 gol. Yani hakem de oydu, buydu, ötekiydi, sığınacağın hiçbir şey yok. Ben kupa maçının ilk yarısı gibi bir Fenerbahçe Galatasaray arasındaki derbide makasın bu kadar açıldığını hiç görmemiştim. Ya Fenerbahçe panikledi ya. Bu kadar beğendiğimiz oyun Oğuz Aydın aldığı ilk 3-4 topu Galatasaraylı oyunculara attı. Yani bu kadar beğendiğimiz Skriniar'ı bile takım böyle dağıttı neredeyse. O kadar kötü bir Fenerbahçe vardı. Buna hakkınız yok kardeşim. İlk defa da Galatasaray maçı oynamıyorsunuz. Burası bir. İkincisi baskın basanıdır demişler. Galatasaray 4 gün önce Beşiktaş'a yenilmişsin. O psikolojiyi toparlamak kolay iş değil. Maç başladı, önde bir bastı Fenerbahçe'ye. Solda ne Kostić kaldı, sağda ne Oğuz kaldı, ne orta sahada Amrabat kaldı. Fenerbahçe'nin eli ayağı tutmadı. Yani Osimhen bir kere fizik gücüyle eziyor. Barış Alper fizik gücüyle eziyor. Orada Torreira var, Sara var, basıyorlar. Lemina ile başladı değil mi maça?
Evet.
Ki çok doğru yaptı yani Morata falan olsa da olmasa da yumuşak kalırdı hatta Mertens. Orta sahayı da çok sağlam adamlardan kurunca Fenerbahçe santrayı geçemedi. İlk 10-15 dakikada Galatasaray 1-0 önde oynarken 5 korner atmışken Fenerbahçe daha Galatasaray ceza alanıyla tanışmamıştı. Bu kadar futbol adına uçurumun olduğu bir maçı izledik. Bana göre Galatasaray'ın bu ilk yarı bu sezondaki en iyi maçıydı. Yoksa genelde baktığında Galatasaray da bu sezonu iyi oynamıyor.
Evet.
Biz Fenerbahçe'yi bu kadar eleştiriyoruz. İyi dediğimiz Galatasaray'la arasında 3 puan fark var. Baktığında tabii bir de orantısız güce sahip bir ligimiz var. İki takım bir yana, geri kalan 17 takım bir yana. O bakımdan iki takımlı yarışta Galatasaray'ın şu da akla geliyor. Bu futbolu Galatasaray devam ettirir mi? Yoksa Fenerbahçe maçlarına özel bir hırs mıydı bu acaba? Ama Galatasaray'da bu rahatlığı hissediyoruz. Demin söyledim. Abdülkerim ne diyor? Kadıköy evimiz gibi oldu. Geliyoruz, yeniyoruz, gidiyoruz diyor. Demek ki bu özgüvene sahipler. Aslında o maça ayağı titreyerek çıkması gereken Galatasaray'dı. 4 gün önce Beşiktaş'a yenilmişsin. Gidiyorsun Fenerbahçe'nin stadında oynuyorsun. Tamamı sana bilenmiş bir rakip var karşında ve prestij mücadelesi de kabul ediyor bu maçı. Ve o maçta inanılmaz oynayıp rakibini özellikle ilk yarıda ezip eleyip çıkıyorsun orada. Bu özgüven patlamasıdır, alışkanlıktır. Bir de şunu kabul edelim. Cesaret işidir, yürek işidir, hocanın anlayışıdır. Hocanın da hakkını teslim edelim. Gidip Fenerbahçe'yi orada önde basacaksın falan. Oynadı, bileğinin gücüyle, hakkıyla çok önemli bir galibiyet aldı. Çok önemli bir ivme kazandı. Çok önemli bir rakibi kupanın dışına attı. Gittim ligde yendim diyorsun, gittim kupada yendim diyorsun. Bunun da ayrı bir havası var. Şampiyonluk kadar camialara hava katan, taraftarları gururlandıran, ruhunu okşayan bir durum var ortada baktığında. Yani Galatasaray bu yönüyle ivme tamamen Galatasaray'a dönmüştür. Bu Fenerbahçe Galatasaray maçlarında alışkanlık kazanma anlamında.
Maç sonunda yaşananları da konuşmak gerek Şansal abi bir noktada. Fenerbahçe Galatasaray maçının ardından Jose Mourinho ve Okan Buruk arasında yaşananlar bayağı bir gündemi meşgul etti. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani o görüntüleri izlediğinizde Okan Buruk'un söylemleri dışarıdan gözüken, Jose Mourinho'nun burun sıkması, genel bir tabloya bakışınız nedir?
Jose Mourinho'nun yaptıklarını gerekçesi ne olursa olsun, tahrik, küfür var mı yok mu bilmiyorum, iddiaları söylüyorum. Odur budur, asla kabul etmiyorum. Kabul edilemez Mourinho'nun yaptıkları. Ama bana sürpriz geliyor mu? Hayır, gelmiyor. İtalya'da da yaptı. İspanya'da da gözünün içine parmağını soktu Barcelona'nın yardımcı hocası herhalde.
Tito Vilanova.
İngiltere gibi kurallarına sıkı sıkıya bağlı yerde de yaptı. Hiçbir hareket, hiçbir tavır, hiçbir söylem Mourinho'ya Okan Buruk'un gidip burnunu sıkma hakkını vermez. Tepeden tırnağa yanlış yaptı ve bana göre savunulacak bir yanı yok. Ha ben Okan Hoca'nın yere düşmesini de kabul etmiyorum. İşin mağdur tarafı olsa bile.
Bir Galatasaraylı hocasını yerde görmek istemez. Ben hangi hocayı yerde görsem rahatsız olurum. Şenol Hoca'yı da bir maçta görmüştüm ki orada bunlar orantılanamaz, o aynı paralelde değil. Onda da rahatsız olmuştum. Bir taraftarsın, hocanın ayağı kayıp çimde yere düşse gene hoşuna gitmez. Onu da doğru bulmadım. Mourinho'nun yaptığının savunulacak aması, fakatı, ancağı asla olamaz. Asla kabul etmiyorum. Ha, verilen cezalar da çok tartışılıyor. Sen sormadın ama söyleyeyim. Bana göre Futbol Federasyonu'nun içinde bir mekanizma var, bir anlayış var. Yani adı konulmamış bir işbirliği var sanki. Şimdi 4 maç verirsek ligde şampiyonluk yarışı var, sahaya çıkamaz falan. Gelin biz suya sabuna dokunmayalım. Bunu iki taraf için de yapıyorlar. Bırakalım Fenerbahçe Galatasaray'la imkanlar yettiği kadar, ellerinden geldiği kadar iki tarafa dokunmadan bu yarışı sürdürsünler istiyor Futbol Federasyonu. Yoksa cezaların da ben çok gerçekçi biçimde verildiğini düşünmüyorum açıkçası.
Az mı buldunuz Jose Mourinho'ya verileni?
Gerekçeli kararı bilmiyorum. Onun için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama saldırının karşılığı 5-10 maç diye yazıyor.
Evet.
Ha, bu saldırı mıdır değil midir? Nedir? Yardımcı hakemin bir şeyi var. İfadeleri oldukça yumuşak. Dördüncü hakemin Burak Pakkan'ın. Yani bu burun sıkmayı söylüyor ama sert, tepkili bir ifade yok şeyinde, raporunda baktığında. Daha fazlasını verseler gene niye bu kadar verildi diye konuşulurdu. Şimdi daha azı verildi. Niye bu kadar az verildi diye konuşuluyor. Spekülasyona çok açık bir noktadayız ama federasyon bu işleri iyi götürüyor. İyi götürüyor dediğim, suya sabuna dokunmadan vaziyeti idare ediyor.
Şampiyonluk yarışında iki takımın 8 maçı kaldı Şansal abi. Önünüzde kağıt, önünüzde fikstür. Öyle bir göz gezdirdiğinizde iki takımın şampiyonluk şansını nasıl pay ediyorsunuz?
Hep olasılıklar üstüne konuşuyoruz. Samsun Galatasaray'dan puan alırsa, Fenerbahçe Sivas'ı yenerse, yok efendim Galatasaray Trabzon'la Göztepe Eyüp deplasmanında yener mi yenmez mi? Yok Fenerbahçe içeride Beşiktaş'ı alır mı almaz mı falan. Bunlar hep öngörü ve soyut işler. Elimizde tuttuğumuz, cebine koyabildiğin tek veri var. Tek veri. Galatasaray'ın 3 puan önde olması, ikili averajla üstünlük sağlaması. Yani 3 puan önde. Galatasaray'ın bir maç kaybetmeye ya da bir beraberlik almaya hakkı var. Fenerbahçe maçlarının tamamını kazandığı takdirde. Bu bakımdan halen bu yarışta Galatasaray Fenerbahçe'nin önünde. Belli, 3 puan önünde. Aksini söylesen de inandırıcı değil. Galatasaray şu şartlarda daha avantajlı. Çok net biçimde.
3,5 puan önde çünkü. Ha, eğer Samsun bu hafta Galatasaray'dan puan alabilirse, Fenerbahçe Sivas'ı geçebilirse, Samsun diyoruz, eski Samsun yok ortada. 6 maçta bir galibiyeti var, o da Adana Demirspor'a. Bütün futbol verileri dip yapmış durumda şu anda. O Samsun bu Galatasaray'dan puan alabilir mi? Bu Galatasaray Fenerbahçe maçındaki o ilk yarı mücadelesini Samsun'a taşıyabilir mi? Bütün bunlar soru işareti. Sivas Fenerbahçe ile oynuyor içeride bu hafta. Bir sonraki hafta Galatasaray'a geliyor. Tehlike bölgesinin içinde. Yani düşman başına böyle fikstür derler ya, Sivas'ınki öyle bir fikstür. Şimdi kadrosu Samsun kadar güçlü değil ama Fenerbahçe maçına asılacak. Yani sonuçta çok ihtimalin olabileceği ama bizi yeniden heyecanlandıran, lige yeniden renk katan bir puan tablosu var ortada. 6 puan fark devam etmiş olsaydı bugün lig bitti, işler tamam deniyordu mutlaka. Banko şampiyon Galatasaray diyebiliyorduk herkes. Fakat şimdi 3 puan olunca her şeye rağmen Fenerbahçe'de bir umut tazelendi. Bir yeni heyecan ortaya çıktı. Ha, şunu gördüm, Galatasaray bu işlerden tedirgin olmuyor. Tedirgin olsa Beşiktaş'a kaybettiği maçın ardından gelip Fenerbahçe'ye böyle bir baskın futbol oynamazdı baktığında. İhtimaller var. Herkes gönlüne göre hesap yapıyor. Bunu da kabul edelim. Yani içinden ne geçiyorsa o hesabı yapıyor. Bizde futbolun doğruları o futbolun kurallarına göre tespit edilmiyor. İçinden ne geçiyorsa, gönlünden ne geçiyorsa futbolun doğrusunun onun olduğunu kabul ediyoruz. Ha, bu da çok objektif olmayı engelliyor. Gerçekleri görmeyi engelliyor. İşin şu anda tek gerçeği var. Galatasaray 3 puan önde ve şampiyonluk yarışında 2 adım daha avantajlı.
Son olarak da kısa bir Trabzonspor sorayım Şansal abi. Fatih Hoca ile yeni bir kan diyebiliriz aslında. Fenerbahçe derbisinden sonra Fenerbahçe taraftarlarının da övdüğü bir Fatih Tekke var. Çünkü uzun zaman sonra bir Fenerbahçe-Trabzonspor maçında hiçbir gerginlik olmadı ve Fatih Hoca'nın takımına gerçekten sadece futbol oynatmaya yönelik, başarılı olmaya yönelik bir tutum sergilediklerini düşündüler. Ben ilk kez Fenerbahçelerin bu kadar övdüğünü gördüm bir Trabzonspor hocasını. Nasıl buldunuz Trabzonspor'u ve geleceğine dair ne düşünüyorsunuz?
Ben Trabzonspor'un 4-1'e rağmen bir iskelet oluşturmaya başladığını hissettim. Zubkov.
Çok iyi oyuncu.
Müthiş oynadı bana göre. Müthiş. Onu bir önceki maçta da gene içerideki ne maçıydı?
Bodrum Kupa maçında
Bodrum maçında da izledim. Aynı efekti verdi bana. Kiralık mı aldılar mı tam net bilemiyorum.
6,5 milyon euro bonservis verdiler.
O müthiş oyuncu. Banza'yı tutarlarsa. Draguş Fatih Tekke ile başka bir şeye, kimliğe bürünmüş. Draguş, şunu kabul edelim, Gaziantep'teyken bayağı iyi bir golcüydü baktığında. Şimdi orta sahada iyi oyuncuları var. Fenerbahçe maçının ilk yarısında kafa kafaya çok net biçimde pozisyonlar bularak da oynadı. Direkten dönen bir topu da var. İkinci yarı 10-15 dakikalık erken gelen bir gol, 10-15 dakikalık bir şey Panik ve çok yaratıcı vuruşlar. Bir de hep Trabzon üstünden okumayalım. Talisca oradan vuruyor, çatala takıyor. Buradan vuruyor, oraya takıyor. Biri penaltıdan gelmiş zaten. Oradan Skriniar savunmadan geliyor. Trabzon savunması uzaklaştıramıyor. Köşeden vuruyor. Bir anda neye uğradığını şaşırdı. Panikledi Trabzonspor. Orada aslında savunmada çok böyle takımın bir lideri olabilseydi. Gerçi Okay falan tecrübeli oyuncular ama lider oyuncu olmak başka bir şey. Belki bu paniği daha erken atlatabilirlerdi. Sonuçta Trabzon yerel medyasına da baktım. Çok ağır başlıklar atmışlar ama Trabzonspor'un gelecek sene adına umut veren bir yapıya doğru gittiğini Fenerbahçe maçında gördüm. Özellikle ön tarafıyla çok etkili.
Beşiktaş'ta bir tartıya koyduğumda ben Trabzonspor'u daha yukarıda görüyorum mesela kadro açısından.
Şimdi sevgili Olcan, Beşiktaş'ta olan bir özellik hiçbir takımda yok. Rafa Silva ve Gedson Fernandes bana göre bu ligin üstünde oyuncular.
Çok iyi oyuncu ikisi.
Bak, bu ligin üstünde oyuncular ama sağlarında sollarında onları tamamlayacak oyuncular da ciddi eksik olduğu için belki de vereceklerinin tamamını da veremiyorlar. Buna rağmen bizim Süper Lig'in üstünde oynuyorlar. O bakımdan Trabzon'un da böyle bir ya da iki adamı yakalaması lazım. Baktığında Trabzon'un takım bütünlüğü Beşiktaş'ın takım bütünlüğünden daha iyi. Ama yıldız oyuncu, yaratıcı oyuncu, takımı yönetmek adına oyuncu dersen ben Rafa Silva ile Gedson Fernandes'in başını çektiği Beşiktaş'ı daha öne koyarım. Ama Trabzon Beşiktaş'a oranla bir dahaki sene daha çabuk toparlama şansına sanki sahip gibi bana geliyor. Çünkü Trabzon'un daha az futbolcu ihtiyacı var diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın daha fazla futbolcu ihtiyacı var.
Ağzınıza sağlık Şansal abi.
Kolay gelsin.